Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivertli ekibe gönül veren kalpleri sarı lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isteğim biliyorsunuz arkadaşlar, kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizleri destekleyin. Çünkü ihtiyacımız var. Şimdi gündemimizde Fenerbahçe var dedik. Öncelikli olarak videolarıma göstermiş olduğunuz ilgiden ötürü teşekkür ederek başlamak istiyorum. Beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkılarda bir aylık kıymetli. 35 bin abone gibi hedefimiz vardı. 2500 açığımız kaldı. Zirvede yer alabilmek için daha çok aboneye ihtiyacımız var. Sizler de bir omuz atarsınız diye düşünüyorum. Evet, milli takım araları her zaman takımlara kötü gelmiştir. Gevşeme dönemi olmuştur fakat Fenerbahçe için öyle olmadı ve Sarı lacivertli ekip deplasmanda Kayserispor'u 4 gollü farkla yenerek 3 puanı cebine koydu. Zira atlanılan bir şey var. Fenerbahçe gazı köklemiş durumda. 4-6 şekilde gitmeye başladı. Yani oturmuş bir kadrodan, takımdan söz edebiliriz. Mourinho tartışmalarını rafa kaldıracak olan önemli bir galibiyeti diye düşünüyorum. Fenerbahçe bu şekilde de yoluna devam edecek. Öngörüm bu yönde ve ligde sadece iki takım olacak. Pota için bunu söylüyorum. Fenerbahçe ve Galatasaray. Artık sarı kırmızıların puan kaybı yaşaması lazım ki Fenerbahçe aradaki puan farkını eritebilsin ama atlamayalım. Önümüzde bir Galatasaray Fenerbahçe maçı daha olacak. Fenerbahçe'nin bu maçı kazanmasıyla ligin ikinci yarısı için söylüyorum, aradaki puan farkı eriyecek ama lig uzun maraton, daha 3'te 1'lik bölümü geride kaldı ve sarı lacivertler için umut dolu cümleler kurabiliriz. Ligin şampiyonu o sezon bu sezon olsun isteniyor ve Fenerbahçe devre arasında bir yıldız transferi yapacak. Buradan başlayacağım. Lakin bizler sizlere transfer haberi vermek için gelmiyorsunuz. Fenerbahçe ile konuşmak istiyoruz. Belki her gün aynı transfer haberlerini vereceğiz ama ne yapalım? Malzeme buysa biz de Fenerbahçe'yi konuşmak için duramayacağımızdan ötürü kritik yapmayacağız. Kritik yapınca zaten herkes yapıyor. Sizler de maçlarını izliyorsunuz. Her zaman söylediğim gibi benim pencerem ters penceredir. Mesela Kayserispor maçında Fenerbahçe'nin aleyhine verilmeyen bir penaltı var ve skor değişebilirdi diyor Kayserispor Başkanı. Hiç öyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Verilmeyen bir penaltı tartışılabilir ama Fenerbahçe yine bu maçı kazanırdı. Çünkü çok güçlü, formda ve rakibin üzerinde bir kadrosu ve kuvveti var. Yani sadece kendilerini kandırmış olurlardı. O penaltı verilmiş olsa da Fenerbahçe yine kazanan taraf olacaktı. Evet, geçelim transfer haberlerimize arkadaşlar. Sizleri en çok heyecanlandıran, mutlu eden, artık ona merhaba demeye hazırlanın diyeceğim. Bir transfer var ki bomba transfer, fakat onunla ilgili can sıkıcı detaylar da var. Onları da aktaracağım. Sizler için can sıkıcı olacak ama Fenerbahçe artık arkadaşlar sezon başında yapmış olduğu o transferlerden bile faydalanmaya başladı. Sürece girdi ve gelişmelere bir bir girelim. Şimdi duyar gibiyim. Tamam, onca transferden bahsediyorsunuz ama Fenerbahçe'nin yabancı doluluğu var. Nasıl olacak? Nasıl çıkacak da transferleri gerçekleştirecek? Öncelikle şunu belirteyim. Medina transferi cepte. Onunla ilgili ayrıntılı video çekmiştim. Oyuncuyu size tanıtmıştım. İlk defa Arjantin'in dışına çıkacak olması handikap olabilir. Uyumu kısa vadede sağladığı takdirde mükemmel bir transfer olacağından ve hatta bakın hatta herkesin atladığı bir bilgi vermiştim size. Fred'le de yollar ayrılabilir. Kendisine Arabistan'dan ilgi var, bu konuşuluyor fakat onun ilgisi yok. Olabilir mi? Olabilir. Çünkü Fenerbahçe'nin gündeminde başka başka isimler de var. Bu sadece bir ihtimal arkadaşlar. İlgi var, Fred istemiyor. Bakalım Fenerbahçe bu konu hakkında nasıl bir karar verecek, bekleyip göreceğiz. Şimdi daha evvel de ifade etmiştim. Hep ilkleri benden alıyorsunuz. Jadon'ın sözleşmesi dondurulacak. Etti mi iki yabancı boşluğu? BKO'dan çıkılabilir. Merih Demiral muhabbeti var ki bunu ben söyleyeyim de ha bu abimiz söylemişti derseniz Fenerbahçe maliyetleri kovalıyor. Maliyetli transferler olacak ve ötesinde Manchester United'ın 10 numarası merkez orta sahası olan Christian Eriksen Fenerbahçe'ye yazıldı. İngiliz basını Eriksen'in istediği forma şansını bulamadığını ve Manchester United'dan ayrılma kararı aldığını ve United'ın Fenerbahçe'nin eski kalecisi olan Altay Bayındır'ın ikna ettiği ve Fenerbahçe'ye yönlendirdiği transfer olduğunu ifade ediyor ama ben bu habere pek inanmıyorum. 32 yaşında iyi futbolcu. Gerçi bu sezon 9 maç 0 gol 0 asistle oynuyor ama formsuz diyebiliriz de şimdi Manchester böyle bir isme Fenerbahçe'nin kontenjan açacağını düşünmüyorum. Üstüne üstlük Medina geliyor, Szymański var ve artı Talisca gibi gibi. Özellikle Galatasaray'ın Osimhen transferinin ardından Fenerbahçe bir dünya yıldızını transfer etmek istiyor. Büyük bir yıldız. O isim zaten belli, biliyorsunuz. Talisca. Fakat Talisca haberinin dışında bir başka isim daha olabilir. Bu ismin Eriksen olacağını düşünmüyorum. Lakin hani servis ettikleri için ben de aktarayım. Şimdi Medina cepte. Beşiktaş'ın Rafa Silva transferiyle ilgili Fenerbahçe flörtün daha önde olduğundan bahsettiğim o detayı tekrar aktarayım. Oyuncu Fenerbahçe'ye önerilmişti. Fenerbahçe maliyetini yüksek bulduğundan dolayı transferi gerçekleştirmemiş ve sonrasında Beşiktaş'a gittiğinden bahsetmiştim arkadaşlar. Böyle bir gelişme var. Yani Beşiktaş'tan ifade ettiği gibi olmayan durum ve En-Nesyri'den çıkabilir. Şu an kalacak gibi gözükse de tarihi bir transfer teklifi aldığından ötürü Fenerbahçeliler bu transferi konuşmaya başladı. Fenerbahçe tarihinin en pahalı transferi oldu ve taraftarlar şunu söylüyor. Şayet bu kadar para verildiyse her maçta 1-2 golü olmalı diye. O da minimum. Bakın minimum. Enner Valencia aklınıza gelsin. Böyle bir rakama mal olmamıştı ama Süper Lig'de gol kralı olmuştu. Üstüne üstlük 30 golün üzerine çıkmıştı.
Şimdi En-Nesyri durumu masada. Mourinho çıkmak istemiyor. Çıkmak istemiyor ama Fenerbahçe ekonomik anlamda rahatlamak için bu transferi ciddi ciddi düşünmeye başladı. Yani devre arasında Al Nassr'a gidebilir. Szymański'de ne olur arkadaşlar? Szymański teklif gelmediği takdirde ayrılık düşünülmüyor. Sadece ciddi bir teklif aldığı takdirde ayrılığı gündeme gelebilir. Bu şekilde Fenerbahçe yabancı statüsünü genişletir ama hani bu kadar ayrılık da takımın dengesini bozabilir. Bu yüzden sadece En-Nesyri ayrılığının daha ciddi şekilde değerlendirileceğini ifade edebilirim. Kerem Demirbay Fenerbahçe'ye haber gönderdi. Kabul ederseniz isterseniz gelirim diye red cevabı aldı. Sebebi de yabancı statüsünde oynuyor oluşu. Galatasaray'da mutlu değil, sorunları var. Fenerbahçe formasını giymek istiyor. Yerli olsaydı düşünülebilirdi. Şimdi Fenerbahçe'nin yeni transferine merhaba deyin dedim arkadaşlar. O isim de Oğuz Aydın. Sezon başından beri yoklar oynuyordu. Sezon başı transferiydi. Fakat Kayseri maçındaki performansıyla birlikte işte ben yeni transferinizim dedi. Ve bu şekilde de dedirtmeye devam etmedi. Gerçekten beni etkiledi. Sizlerin de etkilendiğini düşünüyorum. Sarı Lacivertlerin sol bekini transfer yapacağını söylemiştim. Sol bek transferi ciddi anlamda düşünülüyor. 8 zaten biliniyordu Medina cepte. Fakat bir dünya yıldızı da Talisca olacak. Onun dışında Merih Demirel'e de hazırlıklı olun. Şimdi arkadaşlar sol bekte ilk düşünülen isim Archie Brown ve özellikle uzun boylu olmasından ötürü Mourinho'nun istediği isim olduğundan söz etmiştim. Şimdi oyuncunun kulübü 12-13 milyon euro bandında teklif istiyor. Fenerbahçe'de vermeye sıcak bakmıyor. Bilhassa devre arası maliyetli transferi de olacağından ötürü oyuncu için kiralık ve zorunlu satın alma opsiyonunu devreye koyarak transferini gerçekleştirmek istiyor ve bu transferde olabilirlik arttı diyebilirim. İyi bir sol bek, ondan da söz edebilirim. Yani nokta bir transfer daha gelmek üzere. Şayet bakın zorunlu satın alma maddesinde birkaç maç oynadığı takdirde veya şu kadar gol atar, asist yapar gibi maddeler eklenirse bu transfer yatar. Ve Talisca'ya gelelim. Talisca ile ilgili daha evvel de kullanmış olduğum cümlelerin aynısını kullanacağım. Oyuncu Fenerbahçe'ye sıcak evet dedi. Acunılıcalı transferi bitirdi. Fenerbahçe'nin yeni yıldızı olacak ve bana kalırsa özel futbolcu ve Fenerbahçe için de özel olacağını düşünüyorum. Zaten Avrupa'ya dönmeye sıcak bakıyor. Rakamlar konuşuluyor. Acaba diyorum indirim ister mi Fenerbahçe? Bu konu hakkında bilgi edinemedim fakat bir haber var ki biraz can sıktı. Sizlerin canını sıkabilir. Beşiktaş kanadından edinilen bilgiler siyah beyazlara haber göndermiş. Ben Fenerbahçe'ye transfer oluyorum. Şayet ilginiz varsa önceliğim sizin olur diye. Fakat bu konu hakkında Beşiktaş'taki şu andaki karmaşa ortamında net bilgi gelmedi. Yani net cevap verilmedi. Teknik direktör değişikliğine gidecekler. Muhtemelen Sergen Yalçın gelecektir. Sergen Hoca da bu transfere evet diyebilir derse işte o zaman çarşı karışır diyerek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.